Kumlu bebelere bakın lan. Üzür, paran var mı lan? Yok. Sakın lan paraları. Benim bunlar. Yine gelmişler, tam kapıda duruyorlar. Hadi aferin hadi. Of çok pisler ya. Ne yapacağız? Ne yapıyorsunuz siz? Bir şey mi dedin lan sen? Bütün. Mehmetcan saçmalama. Çok kalabalıklar ya. Bak hala konuşuyorlar. Ne konuşuyorsunuz Koş lan? Konuşma Memo, yarı gidak. E korkup kaçacak mıyız? Hey Haydi hadi. Hadi kaçın bakalım Memeler. Hadi gidelim. Korktunuz mu? E, o kadar bakacağı ya. Git konuş. Ya ne yapayım ya gelsin Ne oldu? Ne oldu Şirin? Şirin. Ne oldu? Paramı çaldılar. Nasıl? Kim çaldı? O kapıdaki çocuklar. E dışarıda ne işi şey vardı ki? Üf, yeşil fon da almaya gitmiştim. Niye bize şey haber vermedi? Beraber giderdik. Ya ne bileyim ya. Hem paramı aldılar hem de bir çomalı ettiler. Tamam geçti alana. Neler işimiz var? Biri de değil mi Memo? Biz üç yok. Ne yaparız? Döverler bizi abi. Üçümüzü belki dövebilirler ama hepimizi dövemezler. Sessiz olun. Allah Allah. Sessiz. Arka taraf. Bugün burada önemli bir konu için birleştik. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, okulun tam önünde büyük bir çete var. Gelene giden artistlik yapıyor. Doğru. Biz de seyrediyoruz, yanlış mı? Doğru. Ben sizi buraya birlik olmaya çağırdım. Çünkü tek başımıza hiçbir şey yapamayız. Ben yaparım. Saçmalama ya, otur oturduğun yerde. Salın geçin küçük enişteyi. Öyle tek tek gitmek yok arkadaşlar. Hep birlikte hareket edeceğiz. Şimdi söyleyin. Benim de misiniz? Evet. Duyamadım. Evet. Okulumuzu çetelerden temizleyecek miyiz? Evet. Bu çeteler araç topluyor. üfür ediyor. Manitalarımıza sarkıyor. Kolay izin mi vereceğiz? O zaman beni dinleyip planımı anlatıyorum. Hadi gelmiyor musun? Ben şey... Şirin sen diyorum. Gelmiyor musun servise? Geliyorum. Hadi Mehmetciğim. Benim başka bir işim var. Tamam. Biz dediklenen çocuk değil mi? Ulan gene dikleniyor. Görelim hesabını. Ya bırakın gidiyor. Lan, lan yakalayın lan. Hayır. Lan yakalayın. Ay, bittin lan sen asıl siz bittiniz <laughs> lay lay, lalayla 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 lalayla. Utanıyorum sizden. Hepinizden. Biz öğrenci yetiştirdiğimizi düşünüyorduk. Meğer eşkıya yetiştiriyormuşuz. Çok ayıp çocuklar. Çok ayıp. Ne yapayım şimdi ben sizi? Müdür bey. Affedersiniz müdür bey. Sözünüzü kestim ama durum bu sefer biraz farklı. Nasıl farklı? Sizinkilerin saldırdığı şu serseriler. Haklarında dünya kadar şikayet var. Okul önlerine dadanıp çocukları haraca kesiyorlarmış. Takipteydik zaten. Hepsini çocuk şubeye göndereceğim. Yani bizimkiler iyi bir şey yaptı bu sefer. Evet hocam. Boylarından büyük bir iş ama bu sefer ellerine yüzlerine bulaştırmadılar. Aradığımız bir grup çocuk suçluyu yakalamamızda bayağı bir yardımcı oldular. Bir şeyler yapmaya çalıştık ben Hüsnü amca. Lafı mı olur? kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz